sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz beslenme ve egzersiz koçu İlyas Gündüz. İlyas Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz derdeyiz. Sabah sabah sizin enerjinizle çok güzel açıyoruz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bugün yine çok güzel konularımız var.
<laughs>
Hemen onlarla başlamak istiyorum. Hiçbir seyircimizi bekletmek istemiyorum hocam.
Tamam.
Antienflamatuar beslenme nedir ve ne işe yarar?
Bu konu bir önceki konuştuğumuz konunun devamı niteliğinde genel olarak.
Hı hı.
Sadece işte bir beslenme tarzlarına isimler veriliyor. Şu anda böyle bir moda var ama <laughs> bu gerçekten çok önemli bir beslenme sistemi. Vücudumuzdaki bütün hastalıklar aslına baktığımızda bir inflamasyondan kaynaklıdır.
Hı hı.
Yani e, iltihap diyebiliriz halk diliyle.
Evet.
E, iltihaplanmadan kaynaklıdır. Bunun içerisine kanseri koyabiliriz, otoimmün hastalıkları koyabiliriz, bütün bağışıklık sistemindeki hastalıkları koyabiliriz. E, Alzheimer, Parkinson, e, özellikle mesela bana çok gelen romatizma şikayetleri, eklem iltihapları, E, kronik, bunlar çok kronik hastalıklar olarak e, yaşıyorlar ve gerçekten fibromiyalji, e, toplum o kadar bununla ilgili sorun yaşıyor ki ya benim şu anda en çok uğraştığım konulardan birisi diyebilirim bu eklem iltihapları.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi bu e, bu kadar hastalığın, daha doğrusu neredeyse tüm her şeyin, e, hatta bizim anksiyetelerimiz, e, ruh sağlığımız da dahil olmak üzere, evet, evet, hepsi yani inflamasyonlardan kaynaklı.
Oraya kadar ilerleyen bir durum değil mi hocam? Hı hı.
Yani bizim sistemimizin artık çalışmasında pas tutması gibi diyebiliriz yani. Vücudumuzun yapısında pas tutması gibi diyebiliriz kaba tabirle.
Hı hı.
Bu beslenme sistemiyle bunlardan kurtulmak mümkün oluyor. O yüzden ben gerçekten çok önemsiyorum bunu. Bir önceki programda bahsetmiş olduğum gene kazein, lektin, gluten gibi e, konu başlıkları tekrar yani burada da devamı niteliğinde.
Hı hı. Gluten. Bu hastalar da mı aynı şekilde hiçbir şey yiyemiyorlar?
Evet, evet hiçbir şey yemeyecekler.
<laughs>
E, çünkü bu yediğimiz şeyler bu inflamasyonlara sebebiyet verebiliyor.
Hı hı.
Kimisinde bir tanesi veriyor, kimisinde hepsi veriyor. Ama e, genel olarak e, işte buna başka bir sistemde eliminasyon beslenmesi de deniyor. Yani tamamını çıkartıp ondan sonra kademeli eklemek yeri, e, şeklinde bir sistem yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben e, yani ben kendi işimde garantiye almak adına e, bugüne kadar da görmüş olduğum yani onlarca belki yüzün üzerinde kişide e, bu tarz bir beslenme sistemiyle başarı elde etmiş e, durumdayız.
Hı hı.
E, Bunun hepsini bertaraf ederek daha rahat sonuç alacağımızı söyleyebilirim. Bunları çıkarttığımızda mesela ben örnek vereyim.
Hı hı.
Yani fibromiyaljiniz var sizin.
Her yerimiz ağrıyor.
Evet, her yerimiz ağrıyor bizim. Şimdi böyle bir durum varsa ben hemen kabataslak seyircilere de örnek vereyim.
Hı hı. Lütfen.
Bu saymış olduğum şey, şeyleri çıkarttığımızda hayatımızdan ben onlara sadece şunu söylüyorum. Yaşları kaç olursa olsun. üç ay sonra bunların azaldığını net görecekler. Yani bu kadar da iddialı konuşuyorum yani.
Beslenmeyle bu kadar alakalı hocam.
Evet. Yani bugüne kadar gördüğüm, edindiğim tecrübeler, yani seksen yaşında, doksan yaşında çalıştığım insanlar oldu. Ama yirmi yaşında çalıştığım insanlar da oldu. E, çoğunluğu altmış yaş üzeri, altmış, altmış yaş üzeri insanlar. Ve gördüğüm e, ne kadar ağır durumu olursa olsun üç ayda bunun etkisini hep görmeye başladık çok şükür.
O zaman şimdi sizden, madem bu kadar güzel sonuçlar var, o besinleri, o vitaminleri, nelerse bunlar, hadi gelin bir daha tekrar sayalım hocam.
Evet. Şimdi burada madem vitamin dedik, şunu da katalım işin içine.
Hı hı.
Bu hastalıklardan, daha önce saymış olduğum hastalıklardan bir tanesine sahibiz. İşte bunun üzerine Parkinson, Alzheimer, sedef, egzama hepsini koyabiliriz yani.
Hı hı.
Bunların hepsi inflamasyon kaynaklı hastalıklar. Eklem hastalıkları, işte romatizma, kas hastalıkları hepsi inflamasyona bağlı. Burada antiinflamatuar beslenme sistemi uygularsak bundan, eğer bunu disiplini, kaçak yapmayacağız ama onu söyleyeyim.
Hı hı. <chuckles>
Kaçaksız olacak bu. E, kaçaksız yapacaksınız. E, iki öğün besleneceksiniz. Bol suyunuzu içeceksiniz.
Hı hı.
İdrar şeffafa yakın çıkacak. E, bununla birlikte daha önce saymış olduğum e, gluten, kazein, lektin e, ve bunun dışında şeker, yani tahıl ürünleri, süt ürünleri, e, kuru baklagiller, bunları bertaraf edeceğiz.
Hı. Hı hı.
E, mevsim sebzeleriyle besleneceğiz. Burada şekeri zaten nişasta bazlı şeker, patates ve pirinci de dahil çıkartacağız.
Evet. Onları da, evet.
Ee, bunun burada ne kullanabiliriz? İşte kino, yani tahıl ürünü olarak ne kullanabiliriz?
Hı hı.
Ee, kinoa, kara buğday, yani bunlar aslında tam tahıl ürünü diye de geçmiyor ama kinoa ve kara buğday kullanabiliriz.
Hı hı.
Bunlar çok sağlıklı karbonhidrattır.
Chia tohumu için ne düşünüyorsunuz İlyas Hocam?
Kesinlikle o da okeydir. Bunlar sağlıklı karbonhidratlar, lif değerleri, yani diyet lif değerleri çok yüksek, e, bağırsak faaliyetleri için çok yararlı.
Hı hı. Çok daha yüksek değil mi?
Bunları tüketebiliriz. E, bununla birlikte e, mutlaka hareketsiz bir yaşamımız olmayacak. Hareket edeceğiz. Böyle bir şey yok.
Peki. Ben bütün gün çalışırken hareket ediyorum zaten İlyas Hocam. Bunun daha fazla hareketi mi olur?
Yani özellikle ev hanımları, ben mesela temizlik yapıyorum. Değil. Süreklilik arz eden bir hareket yapacağız. Yani bunda neden, nedir bundan kastım?
Evet.
Günde yedi bin adım, on bin adım, yani sekiz bin adım ama günde bir yürüyüş yapacağız.
otuz dakikalık açık bir alanda güzel tempolu bir yürüyüşten bahsediyorsunuz aslında.
Evet. Ben temposuza da razıyım yani. Tempolu yapmalarına gerek yok.
<chuckles> Ah hocam ya.
Temposuz da razıyım.
E, yürüyüş yapmaları şart. Bununla birlikte bir de en çok e, sorulan sorulara hemen onu da bir e, ekleyeyim.
Hı hı.
E, supplement kullanımı, yani gıda takviyesi, işte vitamin diyelim daha doğrusu halk diliyle.
Evet.
E, biz ne vitamin kullanacağız hocam? Ya da bu vitaminler işte biz bunları dışarıdan yiyerek almalıyız. Niye biz bunları dışarıdan alıyoruz?
Evet.
Şimdi bilimin söylediği bir şey var. E, biz bunları dışarıdan alma imkanımız varsa ve e, bizim olmamız gereken, olması gereken kan değerlerinde bunlar yoksa bunu dışarıdan alacaksın.
Hı hı.
Yani bunu şu anda hiçbir şekilde yiyerek alma ihtimali yok. Hiçbir insanın yok.
Evet.
Ben de dahil olmak üzere.
Evet. Şöyle aslında hocam, bir C vitamini kapsülünün yaklaşık beş kilo oturup pa-, portakal yemeyle eşit. Bir insan beş kilo oturup portakal yemeyeceği için o aslında tamamıyla oradaki vitamini vücudumuza entegre etmesi.
Evet. Evet, bununla ilgili hemen bir dipnot söyleyeyim.
Evet.
Bizde, bizim halkımızda şöyle bir şey var. Bir şey yararlı deyince zaten oturup beş kilo yeme gibi bir durumumuz var.
<laughs> Evet, onu, onu engelliyoruz aslında.
Ee, benim en çok gördüğüm şeylerden bir tanesi, hocam meyve sağlıklıdır, biz C vitamin alacağız bunlardan deyip kiloyla yiyorlar. Sonra karaciğerde e, fruktoza bağlı siroz yaşıyorlar.
Bu sefer evet, aynen.
Yani karaciğer rahatsızlığı e, yaşıyorlar.
Hı hı.
Şimdi burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. E, inflamasyonları azaltıcı etkisi olan e, vitaminler var. Bunlar bir defa bizim vücudumuzun içerisinde nef- dışarıdaki e, işte biz nefes alırken orada birçok, yani sadece işte oksijen almıyoruz biz orada.
Hı hı.
Azotu var, oksijeni var, başka elementler var. Bunların hepsinin bir arada olduğu bir e, sistem burası.
Hı hı.
Bizim vücudumuzun içerisi de aynı bu şekilde. Burada özellikle omega üç ve altı dengesi çok önemli. Anti-inflamatuar bir beslenme yapıyorsak en fazla omega üç ve altı oranı bir bölü dört olmak zorunda.
Hı hı.
Yani en fazla. Ya ben o bir bölü dördü bile fazla buluyorum.
Hı hı.
Yani biz omega üçten ağırlıklı besleneceğiz ki vücudumuzdaki iltihap azalsın.
Ee, balık yiyebilirlerdi sadece ama yumurtayı yemiyorlar mesela.
Evet. E, yumurta yiyebilirler.
Ha, yu-, süt ürünleri var ama yumurta, süt ürünleri yok.
Süt, yumurta süt ürünü değil.
Evet, tamam. Ha, tamam.
Evet.
Yumurtayı al, al, ye-, yiyebiliyorlar.
Evet. Yiyebilirler. Yumurta başlı başına dünyada hiç muadili olmayan bir besin değeridir.
Protein.
Hiçbir şekilde de muadili yoktur.
Ah, tamam. İyi. Ben, benle, ben, ben ortaya atıp güzel bir sonuç aldık sonunda.
Yiyebilirler. Evet, bunun dışında işte e, avokado da aynı şekilde omega üç kaynağıdır.
<laughs> Hı hı.
Ama biz bunları yiyerek de bunu sağlayamayız. Ne yapacağız? Omega üç dışarıdan alacağız.
Evet.
Özellikle böyle hastalıklarımız var ise.
Hı hı.
Aynı zamanda bu bizim e, toplumda şu an çok fazla herkes anksiyete durumunda.
Evet.
Bu tarz mesela sisli beyin sendromu ya da anksiyetik durumlarda da çok büyük etkisi vardır. B on iki, e, omega üç, e, D vitamini bunlar kesinlikle çok etkili.
D vitamini.
Bunların hepsi antiinflamatuardır.
Hı hı. Hı Hı hı. O vücudumuzdan zararlı tarafları çıkartabilecek bir şey olarak vitamin söylüyorsunuz.
Evet, evet, evet.
E, peki hocam ne kadar süre yapılmalı? Yani ne kadar süre kişi sizinle görüşmeli? Ya da sizin verdiğiniz, e, o kombin bir, e, uygulamaya ne kadar süre katılmalı?
Ben şimdi e, ya bütün topluma zaten yetişme gibi bir ihtimalim yok ama toplum sağlığını çok önemsiyorum ve e, ne kadar fazla bunları yayabilirsem o kadar doğru olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
İnsanların ya ta, tabii ki ben her zaman söylüyorum, geleneksel tıbba kesinlikle karşı değilim. Çünkü bir insan kendini değiştiremiyorsa e, orada daha e, uzun yaşayabilmek için e, hastaneye gidip, hekimlere gidip hem bunun teşhisi konulmalı hem de e, orada müdahale edilmesi gerekiyor.
Evet.
Bu okey.
Hı hı.
Ama her zaman şunu söylüyorum, kendi yaşam tarzınızı değiştirirseniz, kendinizi disipline edebilirseniz, dönüşebilirseniz, hayata bakış açınızı değiştirirseniz tüm hastalıklardan kurtulursunuz.
Hı hı.
Yaş oda, yaşa bakmaksızın yani.
Hı hı.
Hemen şöyle kaba taslak bağlayayım. Daha önce de söylemiştim.
Hı hı.
üç ayda insanlar etkisini görebilir, görmeye başlayabilir. altı ayda çok ciddi ilerleme sağlanır.
Hı hı.
Bir senede gerçekten çok ileri bir kanser için konuşmuyorum ama otoimmün hastalıklar için özellikle konuşuyorum.
Hı hı.
Nodüllerde mesela tiroidde nodül var. Bunlarda küçülme görülür düzenli yapılırsa.
Hı.
E, hastalıkların iyileşmesini çok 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 iyi hissederler. Yani üç ayda hissetmeye başlarlar, altı ayda ciddi ilerleme sağlanır, bir senede çok ciddi ilerleme sağlanır.
Hı hı.
Yani aslında bahsettiğim süre çok uzun bir süre değil yani.
Sağlıklı bir beslenmeyi öğretiyorsunuz aslında hocam burada.
E, elimizden geldiğince evet.
Evet, yani şöyle, biz aslında sağlıklı beslenerek tüm hayatımızı dengeye sokabiliriz. Aynı vücudumuzdaki organlar gibi.
Kesinlikle öyle. Tabii burada şunu da söylemek istiyorum. Ee, her zaman en önemli nokta bütün hastalıklarımız düşüncelerden kaynaklanır.
Hı hı.
İlk önce bu düşünceleri kontrol etmeyi de öğreneceğiz. Çünkü ben çoğu zaman şunu görüyorum. Yani ağrılardan kıvranıyor danışanım. Ama ondan sonra benim önüne ben onun hayatını sunduğumda, tekrar sağlıklı olmasını sunduğumda hocam bunu ben nasıl yapacağım diyor.
Hı hı.
E, buraya netice itibariyle bu hastalıktan kurtulmak için geliyorsun.
Evet, çözümünü ben size sunuyorum diyorsunuz.
Evet. E, ama bunu sen kabul etmiyorsun.
Evet.
Yani doğal olarak biz önce bu kafayı değiştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Ee, netice itibariyle her şey bir bağımlılıktır. Yemek yemek, tütün kullanımı, alkol kullanımı, bunların hepsi bir bağımlılıktır. Ee, bunlardan önce ne olduğunu farkına varacağız ve biz kendi sağlığımızın her şeyden önemli olduğunu bileceğiz.
Kesinlikle hocam. Gerçekten çok iyiydi. Çok güzel konuştunuz yine. En önemlisi farkındalığımızı arttırmak.
Evet.
Bugün yine çok güzel konularla görüştük hocam. Çok sağ olun, ağzınıza sağlık. Tekrar bekliyoruz bu güzel konularla, olur mu?
İnşallah. <laughs>
<laughs> Bugün bizlerle beslenme ve egzersiz koçu İlyas Gündüz beraberdi ve bize birçok tekrar değerli bilgilerini paylaştı. Kendisine tekrar teşekkür ederiz. Ve sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.